Bitkilerin Dili kanalından merhabalar. Bugün sizlerle devasa büyüklükte bir difenbahya bitkisinin gençleştirme işlemini yapacağız. Daha önce sizlerle difenbahya bitkisi bakımı hakkında bir video paylaşmıştım. Şimdi de işte çok yaşlandığında biliyorsunuz yaprakları dökülüyor, upuzun bir gövdesi oluyor. Sadece tepede birkaç tane yaprağı kalıyor. O tür bir bitkimizi hep beraber gençleştirme işlemi yapacağız. Gençleştirme yaparken de tabii ki aynı zamanda çoğaltmış olacağız. Ben daha öncesinden üç tane dalı vardı. Şu arkada görebildiğiniz kadarını görüyorsunuz. Şimdi yanına gideceğiz gençleştirme işlemi yap yapacağımız difenbahyanın. Daha öncesinden bir dalını kestim. Sizler için hatta köklendirmesini de yaptım. Tabi sadece suda değil, farklı materyallerde de köklendirme yapabiliyoruz. O çalışmalarımı da sizlerle paylaşacağım. Artık belirti vermeye başladı pozitif yönde. İşte yeni yeni filiz belirtileri oluşmaya başladı. Ama en hızlı bir şekilde tüm materyaller, işte kil bilyesi, kum, perlit, suda ve aynı zamanda direkt toprağa da ekerek denedim. Bu denemelerimin içerisinde en hızlı bir şekilde tabii ki en sağlıklı olan en üst tepe kısım. Çünkü hem fotosentez yapabileceği bir yaprağı var. Bu arada da su en rahat bir şekilde gövdesine suyu alabileceği su materyalinde çok daha hızlı bir şekilde köklendiğini gördüm. Gelin şimdi önce difenbahya bitkimizin yanına gidelim. Bakalım neden yaprakları dökülmüş, niye bu kadar çok gövdesi uzamış, sağlıklı bir ortamda mı, ona bakalım. Gençleştirme işlemi yapacağımız difenbahyanın yanındayız. Şimdi böyle ölçmedim ama benim boyumdan daha uzun bir şekilde difenbahyamız. Tabii bu benim difenbahyam değildi. Komşumuzun bana hediye etmiş olduğu bir difenbahya. Şöyle kocaman bir küpün içerisinde. Şimdi yaprakları dökülmüş. Öncelikle neden döküldüğünden de kısaca bahsetmek istiyorum. Birincisi çok yaşlanmış bir bitki. Uzun süredir bu küpün içerisinde gibi görünüyor. Toprağımız geçirgenliğini kaybetmiş olabilir. Küp delik değil büyük ihtimal. O yüzden toprak içerisinde atılması gereken zararlı maddeler de birikmiştir büyük ihtimal. Bu tür durumlarda biliyorsunuz saksı delik değilse toprak değişimi de gerektiği zaman yapılmadığında toprağımızın yapısı bozuluyor. İçerisinde zararlı mineraller birikebiliyor. O yüzden de arada bir toprağını değiştirmemiz gerekiyor. Uzun süre değişmediği için de ne yapacağız? Gençleştirme işlemini biraz hızlandıracağız. Tabii geldiği zaman şöyle bir yaprak altlarını falan da incelemiştim. Hatta reels'ini de çekmiştik. Yapraklarında kabuklu bitler vardı. Tabii biz müdahalemizi yaptık. Arap sabunu, sirkeli işte solüsyonlarla sildik. Ama sadece silmek yetmiyor. Fırçaladık. Daha sonra tekrar birkaç defa sildikten sonra da tabii ki suyla da duruladık yapraklarımızı. Gövdelerimizi de sildik. Fırçalayarak sildik. Fırçalamadan kabuklu bit çıkmıyor. Onu da özellikle söyleyeyim. Bunun tekrarını sık sık yapmak gerekiyor. Çünkü küçücük bir yerde kaldığında, herhangi bir e, girintide kaldığında onlar tekrar çoğalarak tekrardan yapışıyorlar. Bir zırh gibi de böyle e, kopartmak çok zor oluyor açıkçası. Bu difenbahyamın üst yaprakları tabii ki yine sararmaya devam ediyor. Acilen artık müdahale etmek gerekiyor. Birincisi zararlıyla zaten karşılaşmış ve uzun süre o zararlılar yaprakların öz suyunu emmişler. Bir de yaşlanmış ta buradan yukarıya kadar yapraklara besini çıkartmak onun için artık çok zor. Görüntü olarak evet bu şekilde sevenler de var ama ben ona yardım etmek istiyorum ve gençleştireceğiz, keseceğiz. Ne kadar keseceğiz? Üst tepe noktasından Toprak içerisinde de tabii ki bir miktar yer kalması gerekiyor. yirmi beş otuz santimetre toprak içerisinde de kalabileceği kadar bir alandan tepeden keseceğiz. Daha sonrasında da alt dal, dalı da tabii ki atmayacağız. Bunları da yine on beş yirmi santimetre boyutlarda keserek toprağa, suya koy, toprak isterseniz toprak materyali, isterseniz kumda, kil bilyesinde, perlitte, istediğiniz tüm materyallerde köklendirerek tekrardan bir sürü difenbahyanızın olmasını sağlayabilirsiniz. Ben bunun denemesini bir küçük dalda denedim ve hepsi gayet güzel bir şekilde köklenecek gibi görünüyor. Yavaş yavaş hatta yaprak verme belirtilerini bile görmeye başladım. E, bu gövdeden küçük denemeler de yapmayı düşünüyorum. Sizlerle daha sonra o videoları paylaşacağım. Ne tür denemeler yapacağız? Biliyorsunuz hani tarçın hızlan hızlı köklendiriyor diyoruz suda. Tarçınlı suda köklendirmeyi düşünüyorum. Su aynı zamanda da bir de böyle e, aspirin attığınızda hızlı köklendiğini düşünüyoruz ya. Ben düşünmüyorum ama neyse düşünüyoruz ya. İşte ne kadar hızlı kökleniyor hep beraber göreceğiz. Köklenecek mi? İşte aspirin ona zarar verecek mi? Bu da bir sonraki videomun konusu olacak. Difenbahya bitkimizi kestik ama keserken tabii ki eldiven giymenizi öneriyorum. Çünkü zehirli bir bitki olduğunu bir önceki videomda anlatmıştım. Özellikle öz suyuna dokunduğunuzda alerjik reaksiyon gerçekleşebilir. Solunumunuz bile gidebilir. E, mümkün olduğunca eldivenle <laughs> çalışmanızı öneriyorum. Ben ilk başta eldivensiz çalıştım ama tabii ki öz suyuna dokunmamaya da dikkat ettim bildiğim için. Mümkün olduğunca da cildinize herhangi bir yere temas ettirmemeye çalışırsanız iyi olur. Şimdi bu şekilde küçük parçalara ayırdık. on beş yirmi santimetre daha küçük de olabilir. Önemli olan boğum kısmının, şuradaki boğum kısmının olması gerekiyor toprak içinde ya da suda köklendirme yapabilmeniz açısından. Deneyler yaptım demiştim. Şimdi bunu yakından sen göstereceksin değil mi Oğluş? Şu şekilde bakın suya koyduğum on beş gün içerisinde köklendi. Suyunu hiç değiştirmedim bu arada. Suda köklendirme ile ilgili dip noktaları içeren iki tane videom var. Onları da mutlaka çürümelerini engellemeniz açısından izlemenizi öneriyorum. Evet, biraz önce kesmiş olduğumuz büyük difenbahyamızın üst kısmı. Biraz daha kısa da yapabilirdik ama neden uzun bıraktığımı söylemek istiyorum. Bazen suda köklendirme yaparken alt kısımdan çürümeler gerçekleşebiliyor. O esnada da ben çürüyen kısımları kesip yine sağlam kısmı suya batırarak tekrar köklenmesini sağlıyorum. Eğer çok kısa olursa bu kesme gibi bir fırsatınız olmayacak. Evet, birazcık uzun, daha kısa da yapabilirsiniz tercihen. Evet, daha önceki çalışmamın evet suda köklendirmesini gösterdim. Fil bilyesinde de köklenme henüz başlamamış ama şuradaki çıkıntı yoktu mesela. Buradan filiz verme belirtisi var. Bunu tabii ki ben aynı bunlar gibi şeffaf poşete geçirdim. Ağzını böyle ya yarım kapatabilirsiniz ya da minik delikler açarak hava almasını sağlayabilirsiniz. Bu da perlitteki çalışmam. Bu perlitteki çalışmamın da bakın şurada yine minik bir filizi, filiz belirtisi vermeye başladı. Köküne de bakalım bakalım kök belirtisi var mı? Henüz kök belirtisi bunda da yok. Bunu da yine çalışmalarımız devam edecek. Ben kök vereceğine de inanıyorum. Gayet güzel gidiyor şu anda. Bu da kumdaki bir çalışmam. Nemli bir kum. Bakın ay çok güzel. Bak görüyor musun şurayı? Şurada Ve şuradaki boğum patlamak üzere. Bakalım köküne de bakalım. Normalde böyle çıkartmamamız gerekiyor. E, köklenmenin daha hızlı bir şekilde gerçekleşebilmesi için. Evet, altta henüz kök belirtimiz bir tane var. Şunu gösterelim. Şurada bir kök belirtisi başlamış. Hepsi filiz vermeye başlamış ama ilk kökü veren suda oldu. İkinci kum diyebiliriz. Bu da en alt kısmı. Bu en alt kısımdan da bu şekilde küçük bir filizimiz vardı. Yapraklarımız artık bombeleşti ve yakın zamanda açılacak. Bunun da gidişatı iyi gibi görünüyor. Bunu özellikle toprakta olduğu için yani kökünü çıkartmak istemiyorum. Çünkü gayet güzel gidiyor. Filizini de huzurunu bozmak istemiyorum. Yine şurada şunu da yakından göstermek istiyorum. Bu şekilde dikine değil yatay bir şekilde de yatırabilirsiniz difenbahyalarınızı. Onun da bakalım alttan var mı herhangi bir belirti. Burada henüz köklenme belirtisi yok. Bombeleşme de henüz yok. Bunu da yine beklemeye devam edeceğiz. Hepsinin ben başarılı olacağına inanıyorum. Evet, difenbahya bitkimizi kestik. Yeniden canlandırma işlemini başladık. Tabii başarılı olduğumuzu da burada görebilirsiniz. Şimdi bunu toprağa ne zaman transfer edeceğiz? Artık köklenme yeterli bir şekilde geldi. İstediğimiz zaman bunu direkt toprağa dikimini gerçekleştirebiliriz. Diğerlerinin de süreçlerini sizlerle daha sonraki videolarımda paylaşacağım. Zehirlenmeden difenbahya bitkinizi gençleştirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın. <laughs> Kanale, kanale. <laughs> Kanala abone olmuyorsunuz. Lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Abone olursanız daha çok video gelecek. Bir de baştan sona kadar izleyin. Daha detaylı bilgileri kaçırmayın derim.